Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ezmeye geldik. Yani Süreyya teyzemle böyle maması var. Böyle tava var. Kim olduğunu biliyorsun. Köpüş. Kedile, köpekler kedilere saldırır.
Kediler saldırır.
Evet. Tamam, sen okşa. Hem o yemeğini yesin. Sen de okşa. Yani tut. Ben de tavayım. Ay çok güzel. Evet arkadaşlar.
Annem de gülüyor tabii ki de.
Emi var. Emi dur.
Canlı derste.
Emi canlı derste. Canlı derste Emi canlı derste. Saçlarımı kestik. Sen fark ettin mi?
Fark ettiğim bu kadar değildi sanki.
Şu kadar. Ama
Yo, şu kadar değil miydi?
benim saçlarım bu kadardı. Ama şimdi
Benimki de şu kadardı maşallah.
Yaren'inki buraya kadar. Yaren'inki ayağına kadarmış.
Hayır, Yaren'inki yalan söylüyordu. Şu kadar.
He. Ama benimki şu kadar.
Ya
Benimki karnıma kadar. Yani şuraya.
benimki de bu, benim de buraya kadardı saçım ama annem kesti.
İşte benim buraya kadardı. Ben kestik.
Annem kesti buraya kadar.
Benim de annem.
Benim annemgil zor ikna etti.
Ben kestim.
<laughs> Çünkü ben şuraya kadar kesmek istedim.
Evet.
Annem geldi oraya kadar ikna etti sonunda.
Canlı yayın Tamam. Hadi sevelim.
Hadi dur tutalım.
Tamam arkadaşlar. Şimdi sevelim birazcık.
Gezmeye sevelim birazcık, ondan sonra.
Sevelim sevelim. Gezmeye çıkacağız zaten biz.
Evet.
Çocuk yasağı var, gene gizli gizli gideceğiz. Yani gitmeyeceğiz de arkadaşlar. Şaka yaptık. Gitmeyeceğiz de oynayacağız işte. Daha süremiz var, tamam.
Gideceğiz gibi işte.
Ay işte gideceğiz gibi. Tamam arkadaşlar. Şimdi abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı ve like atmayı, yorum yazmayı ve yorum aman like atmayı.
Onu unutmayın. Like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Hayır, like atmayı, yorum yazmayı ve yorum olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.